Sahne alıyoruz. 3, 2, 1, başla.
Şimdi Fransa'da 10 yaşımda tiyatroya başladım. Yani Küçük Prens'i biliyorsunuz 10 yaşımda sahnelemiş olduk okulda, oynadık. Bugün 40 yaşında olduğumu düşünürsek 30 yıldır tiyatroyla yani içli dışlı bir şekilde yani yaşıyoruz ve Fransa'da Üstün Yetenekler Enstitüsü var, IPJA adı altında. Orada profesyonel eğitim yani tamamlamış oldum. Ve de École Normale de Musique de Paris var. Müzik ve tiyatroyu paralel götürdüm biliyorsunuz. Onun akabinde işte tiyatro devlet sanatçısı oldum Fransa'da biliyorsunuz. 2006 yılında Ekol Drama Sanat Evi'nde, hatta 2005 yılında başladık beraber çalışmaya.
Sizden bir şey istiyorum çocuklar. Bu benim için çok çok önemli. Bir insan olarak bir sanatçı için çok çok önemli. Bir helikopterdeyiz. Ayağınıza birer lastik koydum. 1000 metre bir irtifadayız. Ve sizden kendinizi boşluğa atmanızı istiyorum.
Türkiye'de yani şöyle bir temel yanılgı var ben gördüğüm kadarıyla. Yani şu 5 senelik Türkiye'deki kaldığım süre içerisinde şunu dikkat ettim. Hani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan geliyor diye bir şey vardır. Oyunculukta genelde Türkiye'de şöyle bir algı var. Kelimeler duyguyu getirir. Oysa ki bu tam tersi. Duygu kelimeyi canlandırır. Yani elinizi yakarsanız ne yaparsınız? Ay lanet olsun dersiniz değil mi? Ama lanet olsun diye görüp de yani acaba yangın duygusu nedir diye düşünmezsiniz.
Geldin buraya. Çömelin. Bizler oyuncu olarak şunu asla unutmayalım. İki kategori oyuncu var dünyada, her ülkede. İnandığımız oyuncular veya inanmadığımız oyuncular. Bu kadar basit.
Daha önceden ön yargı, daha önceden hazırlayarak bir oyun verirseniz o seyircinin hemen dikkatini çeker. Yani spontan olmaktan çıkarsınız. Ve doğaçlama spontan ve doğal olabilme sanatıdır. Biz derslerimizde bunların üzerine gidiyoruz.